Yangına gece yarısı yakalandılar. Birçoğu gürültüye uyandı. Koridorlar dumanla doldu. Alevler hızlıca yayıldı. Tatil kabusa döndü. Otelde adeta can pazarı yaşandı. Panikle camdan atlayanlar bile oldu. Geceliği 37 bin lira olan otelden geriye bu görüntüler kaldı. Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki 12 katlı otelde saat 3.27 sularında yangın çıktı. Alevler kısa sürede oteli sardı. Kameralara yansıyan bu görüntüler yürek yaktı.
İlk müdahale saat 04.15'te yapıldı.
Sağlık ve kurtarma ekipleri bölgeye sevk edildi. Bazı tatilciler çarşafları birbirine bağlayarak camlardan inmeye çalıştı. Grand Kartalkaya Oteli'nde 238 misafir konaklıyordu. Alevlere müdahale kolay olmadı. Otelin bir tarafı uçurumdu.
Otelin arka tarafının yamaç olması nedeniyle müdahale ancak ön ve yan cepheden gerçekleştirebildi.
156 araç ve 428 personelle yangına müdahale edildi. 10 saatlik mücadelenin sonunda yangın kontrol altına alındı. İçişleri, Turizm, Çalışma, Teknoloji ve Sağlık Bakanları bölgeye gitti. Yangında 66 kişi yaşamını yitirdi.
51 yaralımız var. Bunlardan bir tanesi ağır yoğun bakımda yatmakta.
Savcılar, bilirkişiler, baş müfettişler görevlendirildi. Yangının çıkış nedeni bilirkişi ve itfaiyenin raporunda ortaya çıkacak.
2021 ve 2024 yıllarında yapılan tür ve sınıflandırma denetimleri yapılmış. Bu denetimler sırasında iş yeri açma çalışma ruhsatları ve yangın yeterlik ruhsatları talep edilmiş. Otelin itfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlik belgesi mevcut. İki tane yangın merdiveni var.
Yangınla ilgili de yayın yasağı getirilirken 4 kişi gözaltına alındı.